Lütfen aşı olalım. Olmayanlara da anlatalım, aşı olsunlar. İnşallah kendimizi de çevremizi de koruyalım. Aksi takdirde biz hastalığı kaparız ama götürür annemize babamıza veririz. Onların Allah korusun ölümüne sebep oluruz. Böyle bir vicdani sorumlulukla yaşamanızı istemem. Ben tekrar sizlere hayatınızda başarılar diliyorum. Arkadaşlar lütfen kitap okuyun. Lütfen mesleğinizle ilgili gelişmeleri takip edin. Mutlaka interneti kullanmayı bilin. Bir konuyu araştırmayı bilin. Ve ne yapıyorsanız en iyisini yapın ve severek yapın. Yani insan bir yemek de yapsa o işi severek, isteyerek yaptığı zaman lezzet farklı oluyor. Sizlere hayatınızda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum.